Herkese merhabalar Uygulama Akademisi takipçileri. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle Apple Watch'ta el yıkama ayarını inceleyeceğiz. Şöyle bir şey ki arkadaşlar, el yıkama ayarı Apple Watch'un yeni modellerinde vardır. Şöyle ki yani Apple Watch S yedi, S Y, Apple Watch altı, yedide var. Yani eski modellerinde böyle bir ayar yok. Şimdi bu el yıkama ayarı aslında koronavirüsle, virüsten sonra e, geldi. E, daha fazla bilgiyi aslında siz sağlık e, uygulamasından bulabilirsiniz iPhone'dan. Ve e, arkadaşlar e, şimdi ben size bu e, ayarı nasıl e, kullanacağımızı e, göstereceğim. Şimdi e, ilk önce ayarlara giriyoruz Apple Watch'ta.
on yedi on beş ve yirmi altı saniye. Ana ekran, alarmlar, düğ, anımsatıcılar, antrenman, App Store, düğme, ayarlar, düğme. Ayarlar, başlık.
Evet e, ve e, burada el yıkama uygulamasını buluyoruz.
Gürültü. El yıkama.
Daha doğrusu el yıkama ayarını buluyoruz.
Gürültü, el yıkama.
E, bulduk arkadaşlar. E, yani e, burada işte uygulamalar geliyor.
Borsa. App, antrenman. Ak, antren, aktivite, antren, App Store, borsa, el yıkama.
Ve bunların içinde el yıkama e, ayarı da vardır. Şimdi buraya giriyoruz.
El yıkama sayacı, anahtar düğme, kapalı.
El yıkama sayıcı. Ve <clears throat>
Ayarı değiştirmek için Apple Watch ellerinizi yıkadığınızı algılayıp yirmi saniyelik bir sayaç başlatabilir.
evet, yirmi saniyelik bir sayaç başlatabilir. Yani Apple Watch ellerinizi yıkadığınızı algıladığında bu yirmi saniye otomatik olarak başlayacaktır. Ve geri sayım başlayacaktır. Şimdi ben size anlatacağım bunu. Yani göstereceğim daha doğrusu. Şimdi
Apple Watch, Apple, el yıkama sayacı, anahtar düğme, kapalı.
açalım.
Açık. El yıkama, geri düğmesi.
Ve ayarlardan çıkıyoruz.
Geri, ayarlar, başlık. Saat kadranı, on yedi on altı ve kırk yedi saniye.
Ve arkadaşlar e, şimdi e, suyu açacağım ben. Musluğu açacağım ve e, elimizi yıkamaya başlayacağız. Ve geri sayım başlayacak şimdi arkadaşlar. Şimdi
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Düğme. Harika.
Ve e, şöyle arkadaşlar bir en sonda sinyal geliyor.
on yedi on yedi kırk bir saniye.
E, sinyal geliyor. Yani bitti e, anlamına geliyor. Yani arkadaşlar aslında e, bence bu ayar e, faydalı bir şeydir. Yani e, ellerimizi daha çok temiz e, tutmamıza bir bir motive <laughs> oluyor. Yani öyle söyleyebilirim. Yani bu ayarı da kullanabilirsiniz Apple Watch'ta. Ben genelde kullanıyorum. Ee, yani daha çok e, da böyle e, genelde biz ellerimizi e, yani yıkadığımızda e, çok e, çabuk böyle yıkıyoruz, hızlı yıkıyoruz. Ama yani bu e, ayar bizim böyle fazla çok hızlı yıkamam, yıkamamızı tavsiye ediyor. Yani böyle göster gösteriyor bize. E, bugünlük arkadaşlar benim videom e, bu kadar. Biraz kısa bir video oldu. E, yepyeni bir videoyla görüşmek üzere. E, bizi videomuzu paylaşmayı, bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.